Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Hulk versus Superman izliyoruz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. O zaman hemen başlayalım. Ve Hulk koşuyor gördüğünüz gibi. Helikopterler arasında. Bakalım kim olacak. Bence yani Superman kazanır çünkü Superman ben daha bayağı güçlü. Hulk da şöyle bir şey arkadaşlar. Hulk da güçlü. Sinematik de daha da güçlenen bir karakter. Bakalım kim olacak. Yani ben Hulk diyorum ama bilmiyorum yani. Değil mi? Şu an herhalde sanırım, sanırım Hulk'u durdurmaya çalışıyor herhalde. Oo, Hulk'u düşürdü aşağı. Elektrik vurdu diyor. Oo. Hulk ölmez direkt. Aha Superman. Superman abi. Aha Superman dünyaya geliyor herhalde. Evet. Evet, Hulk zaten ölmedi tabi. Öyle hemen ölmez tabi. Aha yine koşuyor. Ve evet. Arabayı yıktı lan, yavaş yavaş. Aha Superman ışın attı gözüyle. Aha Superman geldi. Ateş edin. Aa. Hulk ölmez oğlum. Bence hemen. Bakalım olacak mı, sinirlenecek mi? Ve Hulk Superman vurduğu bir şey olmadı Hulk'a. Lan. Saitama az önce Saitama'yı düşünce. Ayrıca bunun Saitama versiyonu da var. Büyük ihtimal Saitama Superman olarak düşündü. Dövüyor onu şu an. E, sizin arkadaşlar Saitama'nın ve Saitama ile savaş savaştığı videoyu da izleyebilirim arkadaşlar. Evet. Geri gidiyor, daha geri geliyor. Helikopterler gidiyor. Bakalım Hulk sinirlenecek, güçlenecek mi? Hulk vuramadı. Aa, yine geldi. Aa, uçuyor. Oo. Superman yerden yere sürtü, sürttü, o da sürtündü. Lan Superman dövüyor. Aha tuttu. Oo, Superman ışını attı. Hı. Aa, bu arada yara yara yaralar iyileşiyor. İşte o, o zaman ölümsüz o. O zaman ölmez ki abi. Baksana abi, tekrar iyileşiyor kolları. O zaman ölümsüz arkadaşlar.
Aa, daha yakın. Yavaş oğlum. Aa, Süpermen taş fırlatıyor. Süpermen sıyırıyor. Süpermen bakalım ölecek mi? Süpermen yere vurdu. Yağladı, vurdu. Hmm, yavaşlayacaktım. Bence Hulk arkadaşlar ya. Ben dediğim gibi derken sen Hulk, Hulk demiştim kazanacak büyük ihtimal. Hulk'u yerden yere sürdü. Ne oluyor lan? Bu ne? Oğlum, oğlum Hulk özel şeyini kullandı. Ne oluyor oğlum? Havada yeşil bir şey oluştu. Her yer sallanıyor. Acaba ne oldu lan? Aha. Oğlum ne olmuş? Buralar hep yeşile dönmüş. Evet, yeşillik olmuş. Pelerinsiz, perelin, pelerinsiz Süpermen. Aha. Araba taksi mi? Araba. O, bu da buraya uçtu şehrin. Ne kadar uçtu. <laughs> Adamlar videosunu korku çekiyor. Aha. Oo, Süpermen geliyor. Bu da koşuyor. Oo. Süpermen sinirlen. Hulk neredeyse sinirlenmedi oğlum. Çok garip. Hı. Oo, yoktu yoktu. Yavaş. Oo. Ha, azıcık. Lan. Aha, gelişiyor. Gelişiyor musun? Ulan ne yapıyorsun? Aa. Abi şu an zaten Hulk gelişti ya. Sanki az önce yeşil bir şey oldu. Anlayamadım. Oğlum deli koşmuş lan kocaman. Ha evet, gelişmiş. Gözlerinden çünkü ateş fırlıyor. Normalde fırlamazdı. Bakalım Hulk ne zaman kadar <laughs> gelişecek yoksa bir sınır yok mu? Ha, kertenkele kaçıyor. Oo. Hulk Süpermen'i yerden yere vuruyor. Oo, Süpermen'in diyor şu an. Oo. Süpermen değil. Oğlum Süpermen'in ışını işe yaramadı. Bundan sonra Süpermen diyor, ölür ya. Süpermen ölür arkadaş. Uuu, belini kırdı herhalde.
<laughs> Oo, oo. Evet. Oğlum Hulk çok güçlü lan. O çarpışma yaşandı. Superman bir tarafa, Hulk bir tarafa uçtu. Tabii Superman yere düşmemiş. Çünkü onun uçma özelliği olduğu için. Lan şeyi bu kanka depreme mi sebep oldu? Ha doğru. Superman bir de güneşten şey, şey e, güneşe enerji alıyor. Şimdi orada Oo. Oha. Superman bir e, Hulk'a vurdu, uçtu. Lan ne oluyor? Superman hemen güneşten enerji aldı diye coştu lan. Oradan oradan oraya vuruyor. Oradan oraya vuruyor. <laughs> Oğlum şu an Hulk çok sinirlenmiştir. Bayağı bence o duvar yaptı. Aha kalbi. Aha kalbine vuracak. Oo. Ha? Hulk öldü lan. <gasps> Ölmedi. Tekrar iyileşti. Oh. Hulk sinirlendi. Yerden yere vuruyor. Superman hala ışın atıyor. Hulk yine uzaya uçtu. Lan oğlum uzaya gönderdin. Adam uzaya gitti. Şu an Hulk uzayda. Lan ne oluyor? Lan Hulk'u dondurdu. Oğlum Superman böyle özelliği mi var? Hulk'u dondurma özelliği mi var? Ee, evet. Hulk gitti arkadaşlar. Nereye gitti? Bir şey oldu orada. Hı. Oo, Hulk tekrar geldi. Superman'e vurdu. Superman kaçıyor. Hulk tekrar özel şeyini kullanıyor. Aha şehir lan. Bütün oğlum. Lan dünyadaki bütün enerjiyi yok etti Hulk. Lan Hulk ne yapıyor? Hulk'un o vurma şeyi bütün elektriği götürüyor. Nasıl bir özel güçse artık.
Hulk geldi ve vurdu ona. Evet ve Hulk ne yaptı yine ya? Suyun üzerinde. Hı. Hulk'a taktik bulmuş Hulk. Ha burada vurmuş ona. Oğlum bulutları da yok ediyor. Oğlum nasıl özel güç? Hmm. Oğlum Süpermen şu an e, yumruk derken düşüyor şu an. İkisi de. Oğlum. Aha. Durduracağım diyor Süpermen. Aha. Ne oluyor lan? Oo, Hulk bir kez daha mı geçti yoksa? Anlamadım ki adamın gönderdiği tane. Oo. Oo, yerden yere vurdu. Hulk taşın içine geçmiş. Oo, Süpermen. Oo. Lan. Katman içine giriyor oğlum. Oğlum. Oğlum ne oluyor? Hulk'un özel gücü o kadar güçlü ki madenleri bile sarstı yani. Yeryüzünü bile yok etti, kırdı yani. Süpermen. Hmm, ne yap? <gasps> Uuu, şu an var ya. O bir de vurdu. O daha da vuruyor. Lan. Ölmedi yine. Aha. Bu bunun sonu çok değişik. Acaba kim kazanacak? Süpermen mi yoksa Hulk mu? Sonra tuttu. Yerden kafasına vuruyor. Evet ama Süpermen yine onu düşürdü yani. Ama şu an Süpermen dövüyor mu? Lan olmaz, mağara çöküyor. Aa, mağara çöktü. Lan yine ne Hulk ya, bu nasıl yüz? Oğlum Hulk madenlerin içinde bile özel şeyin kullanıyor. Ne oluyor lan? Oğlum mağara gece açmaya başlıyor. Aha.
Bu arada şu anda Superman dövüyor onu. Dedim ve Hulk ne yapacak? Oo, uuu, Superman uçtu. Bir yumruk attı, bütün madeni yok etti.
Did we cause this?
Hulk ile Superman bütün yerlere delik deşik yapmışlar arkadaşlar.
This fight shouldn't have
Derken Hulk yumruğu yapıştırdı, uçtu Superman. Oo. Oo, ne yaptı oğlum? Atom bombası patlaması oldu şu an. Hulk vurdu. Bütün yer yok oldu. Dünya yok oldu. Lan. Lan her yere taş olmuş. Bütün çimenlikler hiçbir kalmadı yani. <clears throat>
He's already too strong. Kryptonian involved. Retreat. I repeat, retreat. There is no other way. I have to calm it down.
Başka yol yok dedim. Onu sakinleştirmeliyim.
I have to endure his rage.
Atlanmalıyım. Aha. Geliyor koşu koşu.
Stay with me, Mother Nature.
Oo, vurdu. Hulk zaten ölümsüz arkadaşlar, yani ölmesi imkansız şu an. Zaten Hulk öldüremez. Superman bayağı vurdu ama ha. Nereye gidiyor? Oğlum bütün yer delik deşik olmuş lan bunların yüzüne. Oğlum Hulk ne yapıyor lan? Hulk duvarların içinden vura vura geçiyor. Bundan sonra imkansız yani Superman kazanması. Evet. Bakalım ne olacak ve o atom <laughs> daha yok etti. Yavaş oğlum, daha yok ettin. Ve Superman öldü mü şu an? Ben çok merak ediyorum. Ve hala ölmedi mi lan? Evet, öldü herhalde. Ölmek üzere.
Yumrukları vuruyor şu an Hulk. Bütün şeyi yok etti yani. Şu an ne oluyor? Ne yapıyor oğlum? Kaç tane yumruk vurdu? Ha, iyice ne, ölene kadar dövecek herhalde Hulk. Hulk'un şu ne yapıyor? Aha. Aha, normal insan dövüyor.
I'm sorry. Do what you must.
Aha. Aha, yapmadı. E, Superman de kazanmadı, Hulk da kazanmadı. Bakalım bunun devamı mı acaba? Ha? Nere lan bura?
What is this place?
Burası ne istiyor?
You're safe here. Why? I could use your help.
Evet, Superman nereye gitti belli değil. Aha, köpek. Aha, orada bir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hiç kimse kazanamadı. Hulk da kazanamadı. Superman de kazanamadı. Ama Hulk da ölmez arkadaşlar yani. Ben size diyeyim. Hoşçakalın. Bay bay.